Merhaba canlar, ben Emrullah Zengin ve bir insanın alnına bakıp alnını karışlamak <laughs> veya alnından bu insanı okumak ister misiniz? Şimdi alınla ilgili biyometrik okumayla ilgili öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşacağım. Biyometrik okuma tekniğinde yüzü analiz ederken üçe bölmüştük ve alın kısmı mantığı temsil ediyordu. Bir insanın mantıksal yaklaşımını, karakteri neler olabileceğine değineceğiz. Bununla ilgili öğrendiklerimi paylaşacağım sizlerle ve alın videomuz gelsin. Alın düşünme şekilleri ve düşünce metoduyla alakalıdır. Mantıksal ve yaratıcılık ve problem çözmeye yaklaşımını ifade eder. Peki bunları nasıl ifade eder? Kabarık alın, iradesi güçlü, dominant, hızlı karar verebilen insan karakteri olabilir. Yüksek alın, mantıklı ve bütünüyle değerlendirebilmeye kapasitesine sahip olabiliyor. Dikdörtgen şekilli alın ise mukavemesi yüksek, zihinsel faaliyete yatkın. Dikey alın, gelişmiş fantazi ve aşırı titiz. Yuvarlak ve dolgun alın, yani alın ileri doğru ise yaratıcı ve orijinal çözümler sunabilen, kısıtlanmaktan ve katı kurallardan hoşlanmayan bir karakter olabilir. Alındaki yatay çizgiler üç veya daha fazla çizgi. Hatta bende var mı? Ben bazen oluyor, kamerada çıkmıyor. Yaşlanıyoruz ya. Alındaki yatay çizgiler üç veya üç ve daha fazla çizgi kendilerini geliştirmek için çok fazla uğraştığı anlamlarına gelir. Çizgilerin boyu ve derinliği uzmanlaşma. Bu uzmanlaşma herhangi bir alimlik veya filozofluk değil. Yani örnek veriyorum, bir inşaat işçisi de kendi işinde uzmanlaşmaya çalıştığında, onu da gayret ettiğinde bu alındaki çizgiler belirgin olabiliyor. Uzmanlık anlamını lütfen böyle değerlendirin. Bu çizgilere deha çizgisi de denir. Yani bulunduğu işte dehalık anlamına gelir bu. Bütün alın kaplı ise uzmandır. Kesik kesik ise birden fazla uzmanlıkları vardır. Bu çok zor gördüğüm bir alan. Yani bir alındaki çizgilerin kesik kesik olması, yani çok az rastladığım bir tip diyeyim ya da alın diyeyim ben size. Geriye meyilli alında ise iyi hafıza, zihin çabukluğu, zaman kazanmak için gelenekçi ve anında çözüm bulabilme gibi yetenekli olan insanlar oluyor. Düz alın, düşünceli, basit, ani durum ve bilgileri önemsememekte zorlanmak eğilimleri gösterebiliyor. Alnının daralması veya sağdan soldan çöküşlerin olması ise muhakeme gücünün azaldığı anlamları yorumlanabiliyor. Bir de çizgilere değinmek istiyorum. Çizgilerde ise doğuştan sahip olunan kabiliyetler anlamına geliyor ve hayatı boyunca karşılaştığı zorluklardaki onlara nasıl mücadele ettiği anlamına da gelebilmektedir. Bir insanın alnına bakıp tüm bunları edinebilirsiniz, tüm bunları düşünebilirsiniz. Tabii ki o insanı yargılayamayız, o insana direkt sen böylesin de diyemeyiz, o insanın alnını karışlamaya da kalkmamalıyız.
Bunlar sadece biyometrik okumada bir insanın gördüğümüzde profesyonel bir ön izlenim elde ediyoruz. Kesinlikle o insanın ayak izlerini takip etmeden o insana sen şöylesin böylesin demiyoruz. Bu durumda daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere canlar. Kendinize iyi bakın.